Evet arkadaşlar, şimdi Dacia'mızda şöyle göstereyim. Dacia Lodgy'mizde park ampulleri patlamış. Onu sökerken bu burada düştü kaldı. Şimdi düşündüm, ya bu farı komple sökeceğiz ya da bir şeyler bulmamız lazım dedim. Aklıma gelen benim bir şöyle bir yöntem geldi. Elimde şöyle çift taraflı bant vardı. Şimdi bunu böyle yapıştırdım. Çomağın ucuna bir asmadan bir parça dal aldım şöyle. Bunu böyle, bunu açıp o ampul yatağından girip farı çıkarmaya uğraşacağız. Bakalım olacak mı? Evet, şimdi gördüğünüz gibi böyle bunu buradan şunu cebime koyayım, çöpü sonra atarız. Böyle yapıp buradan topan yapacağız. Elime yapıştığı gibi bakalım. Aynı Osmanlı macunları gibi şöyle bir topan yaptık ucuna. Şimdi kameramanda hanımı verdik bu ara. Bakalım şuradan şu farı çıkarabileceğiz mi? Hanım yer değiştirmemiz lazım. Sen oradan farı çek bakalım. Bu arada yapışkan o kadar iyi tutuyor ki farın oradan etrafına yapışıyor. Görülüyor mu hanım?
Hı hı. Tekniğe bak.
Tutacak mı bakalım?
Şey Luna Park'taki şey. <laughs> Oyuncakları tutuyoruz ya.
Evet.
<laughs> Oyunlar onu benzettim şimdi.
Buraya kadar geldi. Şimdi bunu birazcık daha küçük yapmam lazım. Çünkü ampul yatağından girerken evet. Gördüğünüz gibi bunu buradan çıkardık. Şimdi bir tane daha var onun içinde, eskisi. Onu da yeni gördüm. O demek ki bizden önceki arkadaş
Düşürmüş ya.
düşürmüş. Muhtemelen onu da oraya.
Aa.
Bakalım. Evet burada.
Kırılmış resmen.
Evet.
Kırıksa camı kalmış.
Görünüyor mu?
Görünüyor, evet.
Böyle yapıştı üstüne. Bakalım bu buradan onu da kurtarabileceğiz mi? Evet, operasyon.
Evet. Kurtarma operasyonu başarılı.
Evet. Böylelikle ampulleri, düşen ampulleri oradan çıkardık yerinden. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ampullerimizi değiştirdik. İçi de böyle temizlendi. Bu tarafta da aynısı olmuştu. Bu tarafı da değiştirdik. Birer tane taktık.